Altılıganyan.com'da oynamak için çok sebep var. Sürpriz kampanyalar, çoklu kupon seçeneği, limitsiz fırsatlar, oyna ve takip et özelliği, uzman yazarlardan hazır kuponlar ve daha fazlası Altılıganyan.com'da.
At Koşar Baht Kazanır'dan herkese selamlar, sevgiler dostlar. Bugün 29 Mart 2025 Cumartesi 10 koşulu Adana programını yorumlamak üzere sizlerle birlikteyim. Yorumlara geçmeden önce her zamanki hatırlatmamızı yapalım. Bu videonun üst sıralarda gözükmesi için öncelikle beğeni yapmayı ve eğer kanala abone değilseniz sağ alt köşede bulunan abone ol butonuna tıklayarak kanala ücretsiz şekilde abone olabilirsiniz. Ayrıca kanala destek vermek isteyen dostlarımızın da katıl üzerinden altın, gümüş ve bronz üyeliklerinden birini seçerek kanala destek verebilirsiniz. Videolarımızın altılıganyan.com sponsorluğunda olduğunu bir kez daha hatırlatıyor ve koşu yorumlarına geçiyorum. Evet, Adana'da 10 koşulu uzun aradan sonra 10 koşuyla karşı karşıyayız ve bence çok zorlu görünen bir program var her iki altılı içinde. Ben zorlu geçmesini bekliyorum. Günün birinci koşusu birlikte saatlerimiz 14.30'u gösterdiğinde birinci altılı başlangıç mücadelesi olan 3 yaş İngilizlere ait şartlı 3 dişilere 1400 kumda 10 ismin start alacağı bu yarışta ben 3+1 4 isim önereceğim. Ve ilk sıradan da cazip konumda çıkmasını beklediğim bir isim olan X hesabından da erken baskı olarak önerdiğim safkan 8 numaralı Koca Hanım isimli safkanla başlayacağım. Koca Hanım Adana'ya geldikten sonraki ilk startında sıkışta 6-7 boy kadar koşuya gecikmeli başlamış olmasına rağmen düzlükte yapmış olduğu çok etkili sprintle sezona etkili bir başlangıç yapmıştı. Daha sonra bu yıl sıkmış olduğu ilk startında ilk yarışına oranla startta daha fazla kalınca bu kez sert rakipler yanında beklenen koşusunu gerçekleştiremeyen Kısrak son startında ilk defa çıktığı uzun mesafeye rağmen bence yakın farklarla bir dördüncülük elde etti. Bir 46 günlük araya gitmiş bir isim ama idman pistinde oldukça iyi görünen safkan, özellikle Mert Ali Solmaz'la yaptığı son 636.4 sonu 24.3'lük idmanındaki ben görüntüsünü çok ama çok beğendim. Bu idman görüntüsünü eğer yarışına yansıtması halinde ve çıkışta da sorun yaşanması halinde ben hem cinsleri yanında bu kez ideal mesafesinde kazanan ismin olabileceğini düşünüyorum. Benim ilk sıradan önereceğim isim 8 numaralı Koca Hanım isimli safkan olacak. Gerçekten idman pisti oldukça akışlı ve çok kolay görüntüsüyle bence bugün için etkili performans beklediğim bu safkanı mutlaka ön planda değerlendirmenizi önereceğim sizlere sevgili dostlar.
Ve rakip hanesinde öncelikle 5 numaralı Mother's Love Me diyeceğim. Bu safkanda bu yılda kazanarak başlamıştı. Daha sonraki startındaki 3. de iyiydi ama son koşusunda beklentinin çok çok altında bir problem bence anlık bir sıkıntı yaşadığını düşünüyorum. O yarışın ardından gene idman pistinde dereceli işler yapıyor. Yine yapmış olduğu son kısa sprintteki çok potaya adeta mermi gibi giren bir isim. Bu ekürünün zaten idman stili böyle kısa ama sert işlerle safkanlarını bir yarışa hazırlıyor. Gördüğünüz gibi gerçekten kısa sprintteki sanki hızlandırılmış çekimde gidiyormuş gibi at. Gerçekten galobu çok iyi. Bu idman durumuyla mutlaka etkili performans gösterecektir. Benim sizlere ikinci sırada önereceğim isim olacak. Çizgi önünde yarış hayatında iki kez çim pistte start almış bir safkan olan 7 numaralı icra edeceğim. Her ne kadar 137 günlük bir arası olmuş olsa da uzun süredir yapmış olduğu hazırlıklarındaki sağlıklı görüntüsüyle eğer bir dinçlik yarışı yaparsa bence o nedenle bu safkanda değerlendirilebilir. 8-5-7 benim ekonomik ve küçük ölçekli şablonlarda öncelikle önereceğim 3 isim. Çizgi arkasından da 3 numaralı Felix Perla diyeceğim. Bu safkanda yarış hayatına çim pistte başlayan bir safkan daha sonra aradan sonra çıktığı ilk yarışını kazanırken dikkatleri üste çıkmış. Daha sonra son koşusundaki yine tatminkar performanslardan idman pistteki hazırlıklarında da gayet sağlıklı görünüyor. Son galobunu dünkü birincisi Selim Kayı idaresine yapmış olan safkanın bence bu koşuda da iyi bir performans gösterebileceğini düşünüyorum. Bu üç isimden sonra değerlendirilmeli. 8-5-7 çizgi 3 günün birinci koşusunda sizlere önereceğim 4 isim olacak sevgili dostlar. Ve geçelim günün ikinci koşusuna. Saatlerimiz 14'ü gösterdi. Birinci beşliğinin başlangıç mücadelesi olan 3 yaşlı İngilizlere ait Maiden 1300 metre çimde 14 safkanın start alacağı bu koşuda ben iki ismi rakiplerinden 1-2 adım önde tutuyorum. Bunların başına da ben 2 numaralı Berhudar isimli safkanı önereceğim. Berhudar çim pistte yarış hayatına başlayan isimlerden koşmuş olduğu çim performansının ardından geldiği Adana'daki kumda yine gücü nispetinde tatminkar performanslar sergilediğini gösteren bir isim. Bugün Mehmet Salih Çelik dersi piste çıkacak safkanın son yapmış olduğu 636.8 sonu 24.5'luk işindeki görüntüsüyle ben iyi bir yarış çıkarmasını bekliyorum. Sevdiği pistte ve mesafede ön grup içerisinde konumlanmasını beklediğim bu koşuda mutlaka iyi bir yarış çıkaracaktır bu isim. Benim ön planda değerlendirecek ilk isim olarak sizlere önereceğim.
Rakip hanesinde ise yarış hayatının ilk startındaki tatminkar dördüncünün ardından idmanlarında konumunu biraz daha geliştirmeye başladığını gördüm. Bugün Müslüm Çelik'le start alacak olan bir Victory Galop temsilcisi 13 numaralı Summer Storm'u ben artan kondisyonuyla ilk defa çıkacağı çim pistte de yatkın orijiniyle bence Berhudar'a en ciddi rakip olacaktır. 2-13 ileyen dostlarımız kısa geçmek isterlerse bu iki isimle değerlendirsinler. Çizgi arkasında ben iki isim daha önereceğim. Bunlardan ilki 3 numaralı My Sixty Sense olacak. Ercan Çankaya idaresinde piste çıkacak safkanın bundan son koşudan önceki çim pistteki 5.liği bence gayet tatminkar. İdman pistinde de gayet iyi görünen bir isim. Yapmış olduğu kısa işindeki akışlı ve rahat görüntüsüyle bugün farklı bir performans gösterebilir bizlere çim pistte. Bu safkanı da ben değerlendirmenizi önereceğim. Geniş kurgular tarafından mutlaka bu safkan bir çarpı atılsın. Bu idman görüntüsüyle şans verilmeli bence bu safkana. Bu nedenle ben çizgi arkası önereceğim. İlk isim olacak 3 numaralı My Sixty Sense isimli safkan. Son sıradan da 7 numaralı Emray Betty diyeceğim. Yarış hayatına bu koşuyla başlayacak bir Torok temsilcisi ama uzun süredir idman pistinde olan bir safkan ve Salih Çelik'in bence binmesi mutlaka etkili olacaktır. Yapmış olduğu hazırlıklarındaki pişkin görüntüsüyle ben bu safkanda yarış hayatındaki ilk startı da iki, eğer iyi bir çıkış yapıp ön tarafa kendini konumlandırabilirse mutlaka şanslı olacaktır. O nedenle son sıradan da bu ismi değerlendirelim. 2-13 çizgi 3-7 günün ikinci koşusunda sizlere önereceğim. 4 isim olacak sevgili dostlar ve geçelim günün 3. koşusunda saatlerimiz 14.30'u gösterdiğinde birinci dörtlü ganyanın başlangıç mücadelesi olan 4 yukarı Araplara ait handikap 15 dişilere 1900 metre kumda 9 safkanın start alacağı bu koşuda ben birinci altılı ganyan üzerindeki bankom benim bu koşuda olacak. Her ne kadar tabii buradaki rakiplerinden biraz daha alt yarışlar koşmuş gibi gözükse de koştuğu tüm yarışlarında son 6 koşudaki istikrarlı performanslarıyla bugün 50 kilo gibi bomboş kiloyla start alacak olan 7 numaralı Ay Sarısı bence lehine mesafede ve idman pistteki sağlıklı görüntüsüyle Mehmet Keskin'le yapmış olduğu son 1000 metrelik işindeki görüntüsüyle rakiplerinin oranında da önemli bir kilo avantajı bulunduğunu düşündüğüm safkanı ben bu rakiplerini geride bırakmasını bekliyorum. Birinci altılı ganyan'da sizlere bank olarak önermek istiyorum bu safkanı sevgili dostlar. Ve geçelim günün dördüncü koşusuna. Saatlerimiz 15'i gösterdiğinde 7'li plasenin ve birinci üçlü yani başlangıç mücadelesi olan 4 yukarı İngilizlere ait şartlı 4 yamak 2 1400 kumda 7 ismin start alacağı bu yarışta bence gayet zevkli geçmeye aday bir koşu. İyi aprantilerin olduğu yarışta ben 2 artı 1 3 isim önereceğim. İlk sıradan Ben 5 numaralı King of Delletre ile başlayacağım. Ya bu safkan oldukça istikrarlı yarışlar yapıyor ama bir türlü potayı önüne geçemiyor. Bugün Mehmet Nuri Sunkar idaresinde piste çıkacak safkanın ön tarafta bence koşuya kendisi tempo verebilir. Baktığım zaman bir Madame Oracle var. Eğer öne gitmek isterse Şeyh Murat geriden geliyor. Haluluka geriden geliyor. Fairpool Speed geriden geliyor. Condition geriden geliyor. O nedenle King of Delletier'e çıkışla birlikte liderliği alıp ön tarafta kendini konumlandırabilirse yapmış olduğu son 849.6 sonu 24.5'luk işiyle bence bu kez kazanan taraf olabilir. Şanssızlığını kırıp bir birinciliğe imza atabilir. Bence en ciddi rakibimiz 6 numaralı Condition olmasını bekliyorum. Mustafa'nın ben sentetik pistteki son yarışını kesinlikle ölçü almıyorum. Zira bu pistte başarılı performansları bulunan Safkan Muhammed Özdemir idaresinde ön taraftaki süratten faydalanmasını bekliyorum bu ismin. Sonlarda etkili gelecektir. O nedenle ben mutlaka yeni ekonomik kurgular için ön planda değerlendirmesi taraftarıyım. 5-6 ben de 1-2 adım önde rakiplerin olanla çizgi arkasında tek bir isim önereceğim. O da tabii 3 numaralı Madame Oracle olacak. Bu saatte bence oldukça başarılı performans sergiliyor. Geçtiğimiz sezonu arka arkaya galibiyetle kapatmıştı. Bu yıl start almış olduğu 4 koşusunda 3'ünden ikincilikle ayrılan Safkan tabii ki iyi formuyla özellikle son yaptığı 636 sonu 24'lük idmanındaki görüntüsüyle mutlaka şans olacaktır. Bu safkanı da son sırada değerlendirmesi taraftarıyım ben. 5-6 çizgi 3 benim bu koşuda önereceğim. 3 isim olacak sevgili dostlar ve geçelim. Günün 5. koşusuyla birlikte ikinci altılı ganyanın başlangıç mücadelesi olan saatlerimiz 15.30'u gösterdiğinde 3 yaş İngiliz Right Handicap 15 1900 metre mesafe koşuda 10 ismin start alacağı bu yarışta bence günün ikinci altılı ganyanın zor başlangıcı koşullarından birisi. İlk sıradan önereceğim isim 5 numaralı Starfighter diyeceğim. Bu safkan yarış hayatını ilk starttaki 3.'lerden çıktı. İkinci koşuda uzun mesafeyi kazanırken oldukça gösterişli bir birinciliğe imza atmıştı. Daha sonra bir 34 günlük arası var ama düzenli olarak idmanda olan safkan bugün Müslüm Çelik idaresinde piste çıkacak. Mesafe deneyimin olması bu safkanın ben şanslı olacağını düşünüyorum. O nedenle ilk sıradan önereceğim. Rakip hanesinde önceliğim 6 numaralı Güçlü Türk olacak. Bu safkanda koşmuş olduğu yarışlarda istikrarlı performanslar sergiliyor. Keza mesafenin uzamasının bu safkanın lehine olduğunu düşünüyorum. İdman pistindeki sağlıklı görüntüsüyle Ahmet Çelik idaresindeki safkanı ben ikinci sıradan değerlendireceğim. Daha sonra çizgi önünde 2 numaralı Big Fortuna diyeceğim. Bu safkanda son yarışını kazanırken iyi bir form yakalamış olduğunu belli etti. Yine devam eden formuyla lehine mesafede mutlaka şanslı olacaktır. Çizgi arkasında çizgi önünde önereceğim. Üçüncü isim olacak sizlere. 5-6-2 ekonomik ve küçük ölçekli şablonlarda benim öncelikle önereceğim 3 isim ama çizgi arkası ben 2 isim daha önereceğim. Bunlardan ilki 8 numaralı Dediydim olacak. Mercedes Olmaz idaresi piste çıkacak Safkan'ın ilk defa uzun mesafeye çıkacak ama orijin itibariyle uzun mesafeyi de başarılı koşmuş Demedi Deme gibi Safkan'ın anne kardeşi olan bu isim idman pistindeki sağlıklı görüntüsünü ben beğendim. Yapmış olduğu son iç pistteki 637.2 sonra 24.8'lik işindeki görüntüsüyle bugün ilk defa çıkacağı uzun mesafede mutlaka başarılı performans verecektir. Son sıradan da 10 numaralı Fenon diyeceğim. Mehmet Salih Çelik'le piste çıkacak Safkan her geçen gün formunu geliştirdiğini son kazandığı yarışta belli etmişti. Yine koruduğu iyi durumuyla rakip oranında da biraz kilo avantajı bulunan Safkan'a ben son sıradan yer vereceğim. 5-6-2 çizgi 8-10 ikinci altılı ganyanın başlangıç mücadelesi olan günün 5. koşusunda sizlere önereceğim. 5 isim olacak sevgili dostlar. Ve geçelim günün 6. koşusuna. Birinci altılı ganyanın kapanış mücadelesi olan ikinci beşli ganyanın da başlangıç mücadelesi saatlerimiz 16'yı gösterdiğinde 3 yaş İngilizlere ait maiden mücadele 1300 çimde 14 ismin start alacağı bu yarışta ben ilk sıradan 8 numaralı Crazy Tease isimli safkanı önereceğim. Ya bu safkan yarış hayatının ilk startında Fatih Sultan Mehmet Sansar İdaresi'nde startla birlikte ön gruba hamle yaptı. Koşuyu önde giden safkanın arkasında 2-3 konumlanarak düzlüğe de bu şekilde çıkmıştı. Ve bence yakın ara bir altıncılık elde ettiğini düşünüyorum. Daha sonraki idmanlarında formunu daha da geliştiren safkana bugün Müslüm Çelik biniyor. Bence artan formuyla ve ön tarafta yine kendini konumlandırması durumunda bu kez kazanan taraf olabilir. Benim ilk sıradan önereceğim isim. Rakip hanesinde 14 numaralı Tesla Dapçek diyeceğim. Bu safkanda bu yıl çıkmış olduğu ilk Kabakum yarışının ardından ikinci yarışındaki çim pistteki performansıyla toparlanmaya başladığını belli eden bir isim. Orijin itibariyle çim pisti seven bir safkan. Ahmet Çelik idaresinde bence kuponlarda muhakkak bulunmalı. Çizgi önünde önereceğim 3. isim ise 6 numaralı Bibura'yı isimli safkan olacak. Bu safkanda kum pistteki başarılı performansının ardından son startına ilk defa çıktı çimde de bence gayet iyi bir performans sergiledi. Bir Torok temsilcisi, annesi Semoş'un çim pistte de başarılı performanslar sergilemiş bir kısraktı. Artan formuyla idman pistteki sağlıklı görüntüsüyle Mehmet Salih Çelik gidersek bu safkanda ben çizgi önünde 3. sırada önereceğim. 8-14-6 ekonomik ve küçük ölçekli şablonlarda benim öncelikle önereceğim 3 isim ama çizgi arkası 2 isim de önereceğim. Bunlardan ilki 11 numaralı Rose Joy isimli safkan olacak. Yani bu kısrakta Çim pistte start almış olduğu koşularda istikrarlı bir performans sergilemişti. Ardından sonra kum pistte bir yarış görüp tekrar bir 49 günlük araya gitmiş olsa da son idman pistteki sağlıklı görüntüsüyle bugün ters bir yarış gelebilir bu isimden. Fesih Çetinbaşı derse ben bu safkanı sürpriz severlere önereceğim. Son sıradan da 2 numaralı Cold Chain olacak. Bu safkan da gene bu start almış olduğu kum pistteki tabelanın sonlarındaki beşinciliklerin ardından son yarışında çim pistteki üçüncüyle toparlandığını gözlemlediğim safkanı Mehmet Keskin idaresinde yapmış olduğu iç pistteki hazırlıklarındaki sağlıklı görüntüsüyle farklı bir yarış gelebileceğini düşünüyorum. Son sıradan da bu ismi önereceğim. 8-14-6 çizgi 11-2 birinci altılı ganyanın kapanış mücadelesi olan 6. koşuda sizlere önereceğim. 5 isim olacak sevgili dostlar. Geçelim günün 7. koşusuna, saatlerimiz 16.30'u gösterdi. İkinci dörtlü ganyanın başlangıç mücadelesi olan 4 yaşlı Araplara ait kısa vade 8 1300 çimde 8 ismin start alacağı bu yarışta bence günün oldukça zevkli geçmeye aday bir koşusu. Ben iki ismi rakiplerinden 1-2 adım önde tutuyorum. Bunların başında da tabii ki çim pistte geçilmeyen bir isim olan 8 numaralı Kırsevil'le başlayacağım. Kısrak aradan sonra kum pistte bir yarış görüp kondisyon kazandığını düşünüyorum. Vermiş olduğu 28 günlük arayı da oldukça arka arkaya ciddi idmanlarla gerçekleştirdiği galoplarla forma girdiğini gözlemlediğim Safkan özellikle son yaptığı iç pistteki 640.8 sonu 27.3'lük işindeki kolay görüntüsüyle ben muhakkak etkili bir performans göstereceğini düşünüyorum. Bu kez sevdiği pistte ben kazanmaya çok yakın görüyorum bu safkanı. Kısrak zaten çim pistte dediğim gibi çok başarılı yarışları var. Adana çim pisti de yapacağını düşünüyorum ben. Zaten yarış hayatının ilk startında Adana çimde kazanma başarısı göstermişti. Ön taraflarda kendini konumlandırıp mutlaka etkili olacaktır bu safkanı da ben ilk sıradan önereceğim. En ciddi rakibimiz tabii ki 1 numaralı Göğübeli olmasını bekliyorum. Safkan'da ilgileri çimi beklediler. Aradan sonra çıktı ilk çim yarışında bence çok başarılı bir performans sergiledi. 1200 metre 1.17'nin altında, 1.16'nın sonlarında ve oldukça kolay bir galibiyet elde etmişti. 4 boy farkla kazanırken Safkan'ın çok iyi form yakaladığını gözlemledik. O nedenle Mehmet Akyöz idaresindeki Safkan'ın yine yakalamış olduğu etkili formunu muntazam idmanlarıyla koruyan isim bence Kırsevi'nin en ciddi rakibi olacaktır. 8-1 ben de 1-2 adım önde ekonomik kurgulara öncelikle önereceğim. Çizgi arkası 2 kalite ismi de tabii ki önereceğim. Bunlardan ilki 4 numaralı Yeniköy. Yeniköy son koşularında oldukça başarısız performanslar sergilemeye başlamıştı. Daha sonra 147 günlük bir araya giden Safkan'ın idman pistinde son günlerde arka arkaya yapmış olduğu hazırlıklarındaki sağlıklı görüntüsüyle ben toparlanmaya başladığını gözlemliyorum. Öncelikle Ya son üçlerindeki görüntüsü bence çok iyi. 1000'i 10 yaparken son işinde iç pist 642. Bugün mutlaka etkili bir performans gelecektir. Ahmet Çelik idaresinde bir dinçlik yarışı yapabilir. Son sıradan da gene kaliteli bir kısrak olan 7 numaralı Jülide Kız diyeceğim. Bu safkan da 146 gündür start almıyor ama ilgileri çivi bekledikleri belli. Bu pisti de çok sever. Selim Kaya ile de uyumu gayet iyi. İdman pistteki sağlıklı görüntüsüyle ben mutlaka şanslı olacağını düşünüyorum. Son sıradan da bu ismi önereceğim. 8-1 ben de 1-2 adım önde. Ben bu iki safkanı da buraya geçebileceğimizi düşünüyorum ama diğer olan dostlarımız tabii ki kalite isim olan Yeniköy ve 7 numaralı Jülide Kız'ı da değerlendirebilirler. 8-1 çizgi 4-7 günün 7. koşusu sizlere önereceğim. 4 isim olacak sevgili dostlar. Ve geçelim günün 8. koşusuna. Saatlerimiz 17'yi gösterdiğinde ikinci üçlüğünün başlangıç mücadelesi olan 4 yukarı İngilizlere ait kısa vade 9 1300 metre mesafeli koşuda 6 safkanın start alacağı bu yarışta gerçekten yine seyir zevki bakımından zevkli geçmeye aday bir koşu. Büyük ihtimalle startla birlikte Bahubali'nin liderliğiyle başlayabiliriz. Aradan gelecek olsa da 272 günlük arası olsa da 6 numaralı Wolf Seyfo bence yakın takip edecektir. Ve belli bir yerden sonra sürat olması durumunda tabii ki geriden gelecek isimler devreye girecektir. Bunların başında hiç şüphesiz 5 numaralı Riyakar geliyor. Yani Riyakar gerçekten sonuç startında oldukça başarılı performanslar sergileyen Safkan 35 günlük arası var ama muntazam olarak hep idmanda yapmış olduğu özellikle son 35.9 sonra 24 yaparken gerçekten yine çok etkili gözüktü. Ve bu idman pistteki görüntüsüyle yine kazanan taraf olabilir ama bazen işte start çıkışında arada olsa, ara sıra da olsa oyalanma gerçekleştiriyor. Bugün biraz oyalanması durumunda ön tarafta süratli başlarsa ara açılıp sonlarda yetiştiremeyebilir ama yine de çok iyi formda bu safkan mutlaka ilk planda değerlendirmeli. Bence en ciddi rakibinin her ne kadar arası olsa da kalite isim 6 numaralı Wolf Seyfo diyeceğim. Selim Kaya'yla da bu safkanın uyumu gayet iyi. Bu pistte ayağına seri bir isim olduğu için Bahubali'nin olması tabii bir dezavantaj gibi gözükse de ön grup hem yani Bahubali'nin arkasına yatıp düzlükte yapacağı hamleyle liderliği alıp geriden gelecek Riyakar'ın ataklarına direnebilir Wolf Seyfo. Ben o nedenle ekonomik kurguları muhakkak değerlendirmesi taraftarıyım. 5-6 bende bir tık önde bu iki safkanla geçilebilir. Çizgi arkası da gerçekten çok iyi bir form yakalayan 4 numaralı Maystar diyeceğim. Yani son 6 yarışını kazanırken çok çok iyi performanslar sergilemeye başladı. Tabii bugün ilk defa böyle sert rakiplerle mücadele edecek bir isim. Ama Salih Çelik'le de uyumu çok iyi. Sürati giden koşularda sonlarda oldukça etkili gelen bu safkanı ben bu rakipler yanında da bir şans verilmesi taraftarıyım. 5-6 çizgi 4 benim koşudaki önereceğim 3 isim olacak sevgili dostlar. Ve geçelim Günün 9. koşusuna saatlerimiz 17.30'u gösterdiğinde 3 yaş İngilizlere ait Maiden mücadelenin 3. kısmı 1300 çimde 14 ismin start alacağı bu yarışta ben 3 artı 2 toplam 5 isimle başlayacağım. Ve ilk sırada önereceğim isimse yarış hayatını bu koşuyla başlayacak bir isim olan bir Kaneko Süs Biberi orijinli 4 numaralı Truva Mehmet'le başlayacağım. Süs Biberi diye baktığımızda zaten İrem Su gibi, komik komedyen gibi, cambaz gibi çim pistte çok başarılı performanslar göstermiş. Özellikle bu tip mesafelerde iyi koşmuş safkanın anne kardeşi olan bu safkanın Mehmet Salih Çelik dersinde start alacak olması, bir startla birlikte ayağına serlik yapıp ön tarafa kendini konumlandırabilirse yapmış olduğu son 1003.5 son 25'lik idmanıyla ben bu koşuya iyi şekilde hazırlandığını düşünüyorum safkanı. İlk sırada önereceğim. Rakip hanesinde öncelikle 5 numaralı Seyyahım diyeceğim. Bu safkanın çim pistte ve kum pistte koşmuş olduğu yarışları gayet istikrarlı. Son yarışın, çim yarışlarından yine idman pistinde iyi görünen safkanın bence Ahmet Çelik idaresinde mutlaka şansı olacağını düşünüyorum. İkinci sırada önereceğim. Daha sonra çizgi önünde önereceğim. Üçüncü isimse yine yarış hayatına bu koşuyla başlayacak bir isim olan 7 numaralı With the Bonus olacak. With the Bonus'un Müslüm Çelik'le start alacak bir Invincible Sun temsilcisi. İdmanına baktığımızda idmanda ayağına serilik yapıp önde başlayan bir isim olarak gördük. Sonlarda biraz iki galop arkadaşının arkasında kalıp galobunu son sırada tamamlamıştı ama bence çim pistte farklı bir performans gösterebilir. Eğer idmandaki görüldüğü gibi ayağına serilik yapıp 4 starttan Müslüm Safkan'ı ön tarafa atabilirse çim pistte durmayabilir. O nedenle bu kalite ismi de ben muhakkak kuponlara değerlendirmeye önereceğim. 4-5-7 ben de 1-2 adım önde. Çizgi arkasında öncelikle 2 numaralı kazanma sanatını diyeceğim. Bu safkanın yarış hayatının ilk startı çim pistte tatminkar bir dördüncülük elde etmişti. Daha sonra kum pistte koşmuş olduğu iki yarışınlardan bir 35 günlük araya gitti ama Işman Çizik'le piste çıkacak safkanın Ankara'da bence çok iyi hazırlıklarla geleceğini görüyorum. Yapmış olduğu işlerindeki dereceleri bu koşuya iyi hazırlandığını gösteriyor. O nedenle ben genç oyunculara önereceğim. Son sıradan da kesinlikle kesinlikle ama çim pistte iyi koşmasını beklediğim isim bugüne kadar start almış oldu. Kum yarışlarında fena olmayan performanslar gösterdi. Her ne kadar 6 gün arayla gelecek olsa da çim piste yatkın orijiniyle 9 numaralı Drifting'den bugün için ters bir yarış gelebilir. Sürpriz severler son sıradan bu ismi de değerlendirsinler. 4-5-7 çizgi 2-9 günün 9. koşusunda sizlere önereceğim 5 isim olacak sevgili dostlar ve gelelim günün kapanış mücadelesi 10. koşuya saatlerimiz 18'i gösterdiğinde 4 yukarı Araplara ait şartlı 4 2100 metre çimde 14 safkanın start alacağı bu koşuda 1 numaralı Öncü Belgi ile 3 numaralı Can Caner ekür olarak mücadele edecekler. Yani bu zorlu programda ben kapanışa getirdim. Son ayağı tek bıraktım. Yani bu ismi tabii ki ekürlerden 3 numaralı Can Caner olacak. Yani bu safkanda ilgilileri tarafından çim pisti bekletilen bir isim. Her ne kadar 212 günlük arası olsa da idman pistteki hazırlıklarındaki görüntüsü ve en az kendisi kadar iyi durumdaki ekürüsüyle mutlaka kazanmaya en yakın isim olarak gördüğüm bu ikili ekürü bile bitebilir bu yarış. İdman pisti de çok iyi görünen safkanların ben kazanmalarının normal netice olacağını düşünüyorum. Can Caner için zaten Adana pistini oldukça seven bir isim. Dediğim gibi Ekürüs de en az kendisi kadar iyi durumda. Ben Can Caner ve Öncü Belge ekürlerinin bu yarışı kazanacağını düşünüyorum. Günün kapanış mücadelesi de bu ismi sizlere banko olarak öneriyorum sevgili dostlar. Böylelikle videomu sonlandırırken yine hatırlatmamızı yapalım. Bu videonun üst sıralarda gözükmesi için öncelikle beğeni yapmayı ve kanala abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Ayrıca kanala destek vermek isteyen dostlarımızın katıl üzerinden bize desteklerini iletebilirler. Videonun izledikten sonra mutlaka yorum yazarak görüş ve önerinizi de iletmenizi sizlerden isteyeceğim. Ve 10 koşulu Adana programında herkese bol şanslar diliyorum.